Merhaba, Masallar Diyarı'na hoş geldiniz. Hazır olun, büyülü bir yolculuk başlıyor.
Bir zamanlar kışın tam ortasında sokak lambalarının altına düşen kar taneleri sessizce dans ederken küçük bir kasabada Pera adında meraklı bir kız yaşarmış. O gün okulun son günüydü. Öğretmeni tahtaya kocaman bir yazı yazmıştı. İyi tatiller çocuklar. Pera sırasına sığamıyordu heyecandan. Artık sabah erken kalkmak yok, çanta taşımak yok diye içinden geçirdi. Ama en çok da dışarıda usul usul yağan kara bakıyordu. Pencereden dışarı baktığında okul bahçesi bembeyaz olmuştu. Arkadaşları kar topu yapıyor, kimi yuvarlanıyor, kimi kıkır kıkır gülüyordu. Zil çaldığında herkes sevinçle "Tati!" diye bağırdı. Pera, ablası Duru'nun elinden tutup eve koştu. Yollar sessizdi ama karın çıkardığı hışır hışır sesi çok güzeldi. Evlerine vardıklarında annesi onları kapıda karşıladı. "Hoş geldiniz kuzularım. Ayakkabılarınızı güzelce silin. Ev tertemiz," dedi gülerek. O sırada sobada kestaneler cızırdamaya başlamıştı. Pera paltosunu çıkardı, ablasına döndü. "Duru, hadi hemen dışarı çıkalım, kar topu oynayalım." Ama Duru gülümsedi. Kitaplığından bir defter aldı. "Önce tatil planı yapalım Pera. Ödevler, oyunlar, aile ziyareti. Her şey sırayla olacak." Pera dudak büktü ama ablasının defterine bakınca heyecanlandı. Kırmızı kalemle büyük harflerle yazıyordu. Kış tatili görevleri. Bir kar topu savaşı. İki büyük anneyi ziyaret. Üç sıcak çikolata saati. Dört kardan adam yapmak. Beş tatil ödevi. Altı komşulara yardım yedi. Hikaye akşamı Pera sayfaya bakıp kıkırdadı. "Bu ödevler olursa ben hep yüz alırım," dedi neşeyle. Annesi sıcak süt ve kurabiyeleri getirdi. Baba da kapıyı açıp, "Kızlar, dışarıda kar topu savaşı var. Kim gelir?" diye seslendi. Pera hemen atkısını taktı, eldivenlerini giydi. "Ben gelirim." Bahçeye çıktıklarında kar kalın bir battaniye gibiydi. Baba, Duru ve Pera üçe ayrıldılar. Kar topu savaşı başladı. "Al bakalım baba," diye bağırdı Pera. Ama top tam babasının şapkasına geldi.
Baba kahkahalarla güldü. "Teslim oldum küçük kar savaşçısı," dedi. Bir süre sonra nefes nefese kalıp içeri girdiler. Sobanın yanında ısınırken camdan dışarı baktılar. Kar hala usul usul yağıyordu. Pera sessizce fısıldadı. "Bu tatil hayatımın en güzel tatili olacak." O gece günlüğüne şöyle yazdı. Sevgili günlük, bugün kar yağdı, tatil başladı. Kardan adam yapamadım ama babamı karla yendim. Yarın daha da çok eğleneceğim. İyi geceler kış masalı ve Pera, sobanın çıtırtıları eşliğinde uykuya daldı. Dışarıda kar hala dans ediyordu.
Masalımız burada sona erdi. Bir sonraki büyülü macerada görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.